Arkadaşlar merhaba. 11. hafta soru çözümlerinde yine sizlerle birlikteyiz. Bu sefer arkadaşlar farklı bir kaynağımızdan sorularımızı birlikte çözeceğiz. Birinci soru. Sanayi devrimi ile birlikte Avrupa'da makinelerin kullanımı sonucunda ucuz ve kaliteli mallar üretilmiştir. Avrupalılar kapitülasyonların tanıdığı gümrük indirimlerinden de yararlanarak sanayi mallarını rahat şekilde Osmanlı pazarlarına sürebilmişlerdir. Bu durumun Osmanlı Devleti'ndeki etkileri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yabancı malların Osmanlı pazarına egemen olması, devletin mamul madde ihracatının artması, yerli üretimin büyük oranda azalması ve lonca teşkilatının önemini yitirmesi, İmparatorluğun Avrupalı devletlerin açık pazarı ve yarı sömürgesi haline gelmesi, imalathaneler ve el tezgahlarının kapanması üzerine işsizliğin artması. Soruya bakıldığı zaman paragraftan çıkarılamayacak sonuç B şıkkında yer alıyor. Çünkü devletin mamul madde ihtiyacının artması daha çok sanayi devletlerinde olur. Osmanlı ise bu dönemde arkadaşlar sanayileşmeyi gerçekleştiremediği için böyle bir kavrama ulaşmak mümkün değil. Doğru cevabımız Bursa. 2. Osmanlı padişahları başta Fransa olmak üzere İngiltere ve Hollanda gibi Avrupalı devletlerine kapitülasyonlar vermiştir. Bu durumun hangilerini amaçladığına yönelik olduğu savunulabilir? Coğrafi keşiflerin olumsuz etkilerini azaltmak, Avrupalı tüccarları yeniden Osmanlı topraklarına çekmek, Avrupalı Hristiyan birliğini parçalamak, Türk illerini bilim ve kültür merkezi haline getirmek. Fransa'ya verilen kapitülasyonlar ve daha sonrasında İngiltere'ye ve Hollanda'ya verilen kapitülasyonların Osmanlı Devleti'ndeki etkilerine bakıldığı zaman arkadaşlar 1, 2 ve 3. şıklara ulaşabiliriz. Yani coğrafi keşiflerin olumsuz etkisini azaltmaya çalışabiliyorlar. Osmanlı topraklarına tüccar çekme amacı taşıyor. Yine Hristiyan birliğini parçalamak amacıyla Fransa'ya verilmiştir. Fakat Türk illerini bilim ve kültür merkezi haline getirmek için farklı milletlere kapitülasyon verilmez. Daha çok kültürel etkinlikler düzenlenir. Kapitülasyon ise arkadaşlar ekonomik bir kavramdır. 3. Avrupalı tüccarlar 15. yüzyılda Osmanlı Devleti'nden ipek ve yün kumaşlar alırken 18. yüzyıldan itibaren işlenmemiş maddeler almaya başladılar. Bu değişimin nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? 15. yüzyıl coğrafyasında Osmanlı Devleti'nden ipek ve yün kumaşlarının alınması daha çok Osmanlı Devleti'nin içindeki üretimden yararlandıklarını gösterirken artık 18. yüzyılda Avrupa'nın sanayi devrimine geçti ve ham madde ihtiyacını karşılayabilmek amacıyla Osmanlı Devleti'nden ham madde aldığına şahit oluyoruz. Doğru cevabımız Bursa'dır. 4. Avrupa'da sanayi inkılabı sonucunda görülen ekonomik gelişmeler Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkiledi. Bu durumun sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Kapitülasyonlar nedeniyle Avrupa'da üretilen mallar düşük gümrük vergileri ile Osmanlı pazarlarına girdi.
Avrupa'nın ucuz malları karşısında küçük çaplı üretim yapan atölyelerin çoğu kapandı. Ülkede işsizlik, toplumsal bozulmalar ve iç isyanlar arttı. İthal ürünlerin ülke ekonomisindeki payı arttı. Tımar sistemin önemini kaybetti. Şıklar değerlendirildiği zaman A, B, C ve D şıklarına bakıldığı zaman arkadaşlar kavram tamamen ekonomiyle alakalı ve ticaretle alakalı iken tımar sistemi ise daha çok toprak sistemidir. Dolayısıyla ticaretle çok ilgisi olmadığından dolayı arkadaşlar doğru cevabımız Edirne'dir. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır tarzında bir sorumuz var. Devletin ekonomisi bozuldu. Devlet ekonomik durumu düzeltmek için yeni vergiler koymak zorunda kaldı. Osmanlı Devleti dışarıya ham madde satan, dışarıdan mamul madde alan bir ülke haline geldi. Şimdi bakıldığı zaman özellikle Osmanlı Devleti'nin ekonomisini büyük oranda bozan, dışarıya ham madde satmasını mecbur bırakan kavram büyük bir kavram olduğu için arkadaşlar sanayi devrimi olarak düşünülmesi gerek. Çünkü bunun yüzünden Osmanlı Devleti ekonomisini düzeltebilmek için ekstra vergiler koymuş. Bu vergiler yüzünden de dönem dönem ayaklanmalar da gerçekleşmiştir. 6. İngiltere ile imzalanan Balta Limanı Antlaşması'na göre ihracattan alınan vergi %12'ye çıkartılmış, ithalattan alınan vergi %5 olarak belirlenmiştir. İhracat arkadaşlar dışarıya mal satmak, ithalat dışarıdan mal almak olarak adlandıracak olursak arada %7'lik çok büyük bir fark var. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Osmanlı ülkesi batılı devletlerin ham madde ve pazar gereksinimlerini giderdikleri yarı sömürgeleri haline dönüşmüştür. Osmanlı Devleti'nin yerli tüccarları yabancı tüccarlar ile rekabet edebilecek hale gelmiştir. Tam tersine rekabet edemez hale getirilmiştir. Avrupalıların ekonomisi Osmanlı'ya bağlı hale gelmiştir. Değil, tam tersine Osmanlı ekonomisinin Avrupa'ya bağlandığına şahit oluyoruz. Osmanlı'nın gümrük gelirleri artmıştır. Değil. Özellikle gümrük gelirlerinin azaldığına şahit oluyoruz. Çünkü Osmanlı Devleti dışarıya imal bir ürünü satamıyor. Sadece ham madde satabiliyor. Ama Avrupa'da neredeyse üretilen her şeyi artık almaya başlamış. İngiltere Osmanlı iç işlerine karışılmasına karşı çıkmıştır. Böyle bir kavram da olmadığı için arkadaşlar siyasi bir kavram bulunmadığından dolayı en makul cevabımız Adana olarak çıkmaktadır. 7. Osmanlı Devleti 19. yüzyılda ekonomik bağımsızlığını kaybetmiştir diyen bir tarihçi bu duruma kanıt olarak aşağıdakilerden hangisini gösterebilir? Yerli malı ve üretimini korumaya çalışmasını, gümrük vergisini tek başına belirleyememesini, eyaletlerini yeniden kayıt altına almasını, müsaade usulüne son vermesini, Rusya savaş tazminatı ödemesini. Ekonomik bağımsızlığını kaybetmek demek, ekonomisi üzerindeki hakimiyet alanlarında özellikle vergi gelirlerinde bir düzenleme yapmaya çalıştığına şahit oluyoruz. Gümrük vergisini tek başına belirleyememiş, yapmış olduğu çeşitli antlaşmalarla, Hünkar İskelesi Antlaşması, Balta Limanı Ticaret Antlaşması gibi antlaşmalarla özellikle Avrupa'nın mallarının Osmanlı iç pazarlarına girmesinin önüne geçememiş. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız Bursa olarak çıkmaktadır.
8. Osmanlı Devleti'nin ekonomisinin dışa bağımlı hale gelmesinde hangi durumların etkili olduğu savunabilir? Duyun Umumiye İdaresi'nin kurulması, memleket sandıklarının kurulması, Esam usulünün uygulanması. Duyun Umumiye İdaresi demek arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin borçlarını ödeyemez hale geldikten sonra kurulmuş olan ve yönetiminde Avrupalı devletlerin bulunduğu bir sistemdir. Tamamen bağımsızlığa aykırı bir kavramdır. Memleket sandıklarının kurulması ve esam usulünün uygulanması için iç piyasalarda bir düzenleme yapılmaya şahit oluyoruz ama bize sorduğu dışa bağımlı hale gelmesiyle alakalı olduğu için doğru cevabımız arkadaşlar Adana'dır. Birinci Dünya Savaşı'nın temel sebebi ham madde ve pazar arayışıyla ivme kazanan sömürgeciliktir. Sömürgeciliğin güçlenmesine neden olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Ham madde ve pazar arayışı dediği için arkadaşlar otomatik olarak aklımıza gelen ilk kavram sanayi devrimi olması lazım. Çünkü Avrupa'da üretilen ürünlerin satılabilmesi için pazar arayışları ve daha çok üretip daha çok para kazanabilmek için de ham madde arayışları yoğun olarak başlamıştır. Bu da Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri arasında yer alır. 10. Osmanlı Devleti'nde 16. yüzyılın sonlarına kadar hazinenin gelirleri devletin giderlerini karşılıyordu. Fakat 17. yüzyıldan itibaren devletin gelir ve gider dengesi bozulmuştur. Bu durumun nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Ekonominin bozulması, rüşvet ve iltimasın yaygınlaşması, isyan ve ayaklanmaların yaşanması, uzun ve başarısızlıkla sonuçlanan savaşlar yüzünden masrafların artması, Banka Osmaniye'nin kurulması. Şimdi banka olarak bakıldığı zaman Osmanlı Devleti'nin ilk bankacılığının kurulması Osmanlı Devleti'nin ekonomisindeki herhangi bir bozulmaya neden olamaz. Dolayısıyla A, B, C ve D şıklarına bakıldığı zaman ekonomide büyük dengesizlikler yapabilecek olaylar varken arkadaşlar E şıkkına bakıldığı zaman ekonomide dengesizlikle alakalı bir kavram olmadığı için doğru cevabımız Edirne'dir. Bu haftalık soru çözümlerinde sizlerle birlikteydik. Bir sonraki haftaya sizlerle tekrar görüşebilmek ümidiyle başarılar diliyorum.